Nur Karaalp fedakar bir öğretmen. Öğrencileri için ilk önce işaret dilini öğrenmiş, sonra da sınıfında bulunan otuz öğrencisini öğretmiş. İşaret diliyle özel bir gösteri hazırlamışlar. Bakalım arkadaşlarımız neler yapmışlar? Bu duyarlı haberi izliyoruz hemen.
Bir tevafuk eseri e, bu grupla tanıştım. E, ve inanılmaz şeyler yaptıklarını gördüm gerçekten de. E, bu sınıf normal bir sınıf, engelli olmayan bir sınıf. İlkokul üçüncü sınıf öğrencisi bu grup bu çocuklar.
İletişim dilini öğrendiğim için çok mutluyum. Bir insan değil bin insan. Biz engelleri yavaş yavaş aşıyoruz. Ya siz?
Bunlar engelli değiller ama engelli arkadaşlarını anladıklarını ifade etmek için işaret dili öğrendiler.
Ayrılsak bile seninle.